Bunlar var böyle. Şimdi üyeleri göstereceğim. Ee, bence grupları göstereyim ben. Böyle dur. Güzel gözükmüyor. Ya ben okuyayım buradan. Ama nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bak şöyle göstereyim ben. Bir de şimdi ikinciye geçiyoruz. İkinciye geçtik. Şimdi kameranın bulanıklığı gitti. Okunuyor şimdi. Öbürkünü de şimdi göstereyim. Çünkü şimdi bulanıklığı gitti ya. Heh. Bunda neden gözükmüyor? Bunda gözüküyor, bunda gözükmüyor. Şimdi gözüküyor galiba. Hı. Bu kadardı arkadaşlar ve bay bay.